Arkadaşlar merhaba. Bir A B C üçgenimiz var. İçinde bir G noktası vermiş. Bu G noktası ağırlık merkezi. G B C üçgen içerisinde bir M noktası var. M de ağırlık merkezi. Şimdi bu noktaları birleştiriyor ve birleştirdiği yerlerden kesip atıyor. A B C üçgenin alanı yirmi dört kök üç verilmiş. Geriye kalan parçanın alanını soruyor bize. Şimdi şunu bir hatırlayalım. Bir üçgende şu G B C üçgenini, yani şurayı alalım buraya. Şöyle bir M ağırlık merkezi var iken şöyle şöyle yaptığımızda bakın A, A ve A olacak şekilde üç eşit alan oluşur. Şimdi ne yapmışlar biliyor musunuz? Bu parçalardan bir tane buradan atmışlar. Bir tane buradan atmışlar. Bir tane buradan atmışlar. Normalde şurada üç tane A var. Burada üç tane A var. Burada da üç tane A var. Toplam dokuz A vardı. üçünü çıkarmışlar dokuz A'dan. Geriye altı A kalmış. dokuz A yirmi dört kök üç iken bana altı A'yı soruyor. dokuz A yirmi dört kök üç. üçe bölersek üç A sekiz kök üç olur. altı A ise on altı kök üç olur. Yani Ceyhan'dır cevap.